YouTuber'lar gibi olmayacağım. Diğer YouTuber'lar gibi olmayacağım. Ama yine ben video açılışında hello diyorum. Sorun değil. Merhaba diyeyim. Türkçe kullanayım. Türkçe bizim güzel dilimiz, Türkçemiz varken ben niye hello diyorum ya? Bu Avrupa. Hey Arya Bella'cığım, bu Avrupa özentiliği nereden geliyor kardeş? Kendine gel. Sen Türkiye'lisin. Turkish, Kurdish. Ya, video açılımlarını ya Türkçe yapacaksın ya Kürtçe yapacaksın. İkisine karar vereceksin. İngilizce yok. İngilizce sadece Avrupa'da kullanmak için öğreniyorsun bacım. Hello demeyeceğim ya. Türkçe merhaba diyeceğim. Ya da Kürtçe gelek spas dikim hevalno hevale heja diyeceğim. Ben şimdi Yusufçuğumu aradım. Yusufçuğumla bir buluşacağız. Dedim ki Yusufçum dedim ben hazırlandım. Böyle hazırlandım. Benim kuruma gitmem gerekiyor. Çalıştığım kuruma bir imza işi var. Gideyim onu halledeyim. Kurumdan bir arkadaşımı da aradım. Bir abiyi dedim geliyorum. Bir iki muhabbet edelim dedim. İki lafın belini kıralım dedim. Hem de işlerimi halledeyim. Ama adam öğle arasındaymış. Ay ay telefon düştü, telefon düştü, telefon düştü. Saat 1.30'da açılıyor. Dedim o zamana kadar bir Türk iş kahve yapayım kendime. Bu benim 3. kahvem. Çok fazla kahve içiyorum. Sonra uyuyamıyorum işte. Ama ne yapayım ya? Benim de kendim bir şekilde şey yapmam lazım. Şapkam nasıl oldu? Bence güzel oldu. Ama böyle dışarı çıkmayacağım çünkü üşürüm. Bunun üstüne bir şey giymem gerekiyor. Bir şey giymem gerekiyor. Hastalanmak istemiyorum. Hastalansam Engin bana bakmaz. Ben Engin'i biliyorum. Bana diyecek ki kızım diyecek böyle çıkmasaydın. Engin'in ne diyeceğini biliyorum. Ya da bilmiyorum, adamın hakkını yemeyeyim. Belki bakar ya, aman bilmiyorum. Belki ama hastaneye falan götürüyordu geçen kış ben hastalandığımda. Şimdi Türk kahvesi, insanlara hiç iyi örnek olmuyorum. Kahvaltı etmedim biliyor musunuz? Saat şu anda kaç saat? 1.30. Bu benim 3. Türk kahvem. Çünkü Türk kahvesini seviyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Siz de bütün videolarımda görmüşsünüzdür. Kendimi aşırı kahveye maruz bırakıyorum. Çünkü gün içinde enerjim bitiyor, moralim bozuluyor, insanlar moralimi bozuyor. Sigaram yok çok şükür. Alkolüm yok. Kötü bir alışkanlığım yok. Bir kahvem var. Onu da kimse bana çok görmesin. Evet, şimdi Türk iş kahvemizi yapalım. Şöyle videoyu şuraya koyayım. Evet. Ya bir de ben takipçilerim 16 oldu. Bugün baktım. Eşe dosta da söylemek istemiyorum. Çünkü insanlara güvenmiyorum. İnsanlar çok kötü niyetli ve kötü kalpli oldukları için insanların beni keşfetmesini istiyorum. Beni sevmeyen, beni kıskanan insanların takip etmesini istemiyorum. Şimdi onlara söylesem önümü kesmeye falan çalışacaklar. İnsanlar çünkü çok pislikler. Geçen size bir olay anlatayım. 2 sene önce Hatta 1,5 sene önce ben gene bu YouTube işlerine falan girmeye çalışıyordum. Bir tane WhatsApp grubu kurmuştum. Bana destek olmaları için içinde böyle akrabalarım vardı. Özellikle kuzenlerim falan vardı ve 30 kişiye yakın falan vardı. Onlara dedim ki ben YouTube'a gireceğim dedim. Bana destek olur musunuz? Hiç kimse cevap vermedi. Sadece yalan. 2 kişi cevap verdi. Onlar da çok isteksiz, böyle destek olmak istemediler ama nedense böyle diğerlerine göre birazcık daha destek çıkmışlardı. Ondan sonra sesleri solukları kesildi ve kimse destek olmak istemedi. Ama oh olsun bana, ben hak ediyorum. Ben hiçbir zaman akıllanmayacağım. Eşle dostla iş yapılmaması gerektiğini hala öğrenemediysem bu yaşıma kadar. Ama 2 sene önce daha masumane düşünüyordum. Yani bu kadar kirli düşünmüyordum. Çünkü insanlar benim duygularımı daha bu kadar kirletmemişlerdi. Bu insanoğlu çok korkunç bir varlık ama akrabalar daha korkunç. Akrabaların Allah belasını versin. Çok gereksiz bir müessese. Çok kıskançlar, çok fesatlar. Bütün pislikler onlarda. Kız bu akrabalar niye bu kadar fena ya? Kız çok fenalar. Vallahi çok fenalar. Hep seni böyle bekliyorlar. Böyle sen düşesin, sen ağlayasın, sen üzülesin. Sen evlensen, sen kocadan boşanasın, sen batasın, sen yıkılasın. Hep bekliyorlar bu akrabalar ya. Bütün pislik onlarda. Özellikle benim akrabalarım. <laughs> Hepsini ifşa etmek istiyorum buradan. Ama mahkeme kapısında onlarla uğraşmak istemiyorum. Ama bir gün onların ne kadar pislik olduğunu anlatacağım size. Ama isim vermeden. Tamam mı? Siz görürsünüz. Size ben yapacağımı bilirim. Biraz da benim bu kadar kötü karakterli olmam onlar sayesinde, biliyor musunuz? Ay, hıçkırık tuttu. Onlar beni bu hale getirdiler. Beni bu hale getirenler utansın. Gerçekten bak. Normalde çok iyi bir kızım. Çok tatlı bir kızım. Çok şeker gibi kızım. Ama akrabalarım beni bu hale getirdi. El birliğiyle bir olup beni delirttiler. Ama psikoloğa gitmek isteyen de benim, onlar değil. Aslında onların psikoloğa gitmesi lazım. Aman kız, konu nereye geldi? Konu ne ara akrabalara geldi ya? Bilinçaltımda demek ki akrabalar var. Çünkü bugün 2 saat kuzenimle konuştum. Gene akraba dedikodusu yaptık. Sumoşumla konuştuk. Neyse ben Yusufçuğumu aradım. Kurumda işlerim var. Onları halledeyim. Sonra onunla Aydın'da böyle kitap kafeler var. Efeler Belediyesi Başkanı'nın biz gençler için açtığı kafeler var. Orada işte çay ücretsiz, sıcak su var. Ondan sonra bir sürü kitap var, ders çalışabiliyorsun. Ben de çantama şey koydum, kitabımı koydum. Bugün İngilizce çalışmayacağım. Kitap okuyacağım. Kayra ve Kinyas'ı okuyorum. Ama bunun içinde çok güzel sözler geçiyor, tamam mı?
Şu defteri de dün, ay çok güzel kokuyor ya. İnanılmaz güzel kokuyor. 18,5 TL civarı. Dün Engin bana, ben Engin'e aldırttım. Engin almadı. Ben Engin'e aldırttım. Dün Kuşadası'na gitmiştik. BİM'e girdik. Biraz bir şeyler aldık. Tabii ben defter hastasıyım. Çok seviyorum. I can and I will. Yapacağım diyor. Yapabilirim diyor herhalde. Öyle bir şey. Ne diyecektim? Engin'e aldırttım. Bunu da götüreyim. Bu beğendiğim güzel sözleri buraya yazıvereyim. Hem aklımda kalsın. Ama size bir şey göstereceğim. Ben bunu D&R'dan aldım. Abi fiyata bakar mısınız? 154 TL ya. Bir kitap 154 TL olmamalı. Zaten Türkiye'nin IQ'su çok düşük. Zaten çok cahil bir ülkeyiz. Hani kitap okumak zaten kitap okumuyoruz. Pahalı olsa zaten hiç okumayacağız. Gerçekten iyi ki zamanda kitap almışım. İyi ki bak şurada 1000 tane kitabım var. Yatak odamda da var. İyi ki zamanda kitaplara güzel bir yatırım yapmışım. Yusufçuğuma dedim ki Yusufçum dedim. Yusuf da çok okuyan bir çocuk. Bayılıyorum ya, böyle gençlere bayılıyorum. Zehir gibi ya. Dedim kitabını, kalemini, defterini al. Gideceğiz, kitap okuyacağız. Eğer İngilizce çalışamazsak kitap okuyacağız dedim. O da tamam ablacığım dedi, işlerim var dedi, işlerimi halledeyim dedi. Benim de işlerim var, ben de işlerimi halledeyim. Ondan sonra bugün güzel bir vlog çekeyim. Neden olmasın ya? Valla vlog çekiyorum da takipçi de artmıyor, para da kazanamıyoruz ya. Sanki böyle boşuna çekiyormuşum gibi geliyor bana. Enayi gibi hissediyorum kendimi. Ama her şey de para değil ya. Şimdi gençler beni takip etseler, benden güzel bir şey öğrenseler, ne bileyim okuduğum bir kitap, izlediğim bir film ya da İngilizce kursuna gidiyorum, İngilizce kursuna kayıt olmak isteseler ya da evde oturup İngilizce ders çalışmaya başlasalar bu güzel bir şey olmaz mı? Hani her şey de para değil kız. Böyle karşılıksız iyilik yapmak inanılmaz güzel bir şey. Ya da bir insana örnek olmak. Hani tabii ki de örnek olmak istemiyorum. Örnek olmak benim ne haddime, sonuçta ben de eksikleri ve yanlışları olan bir insanım. Ama ne bileyim böyle gençlerin böyle bana mesaj yazsalar, abla senin sayende işte İngilizce ders çalışmaya başladık. İngilizcemizi geliştirdik, işte dil öğreniyoruz, kendimizi geliştiriyoruz. Zaten bu ülkenin öyle gençlere ihtiyacı yok mu? Bence bizim böyle gençlere ihtiyacımız var. Tıpkı Ulu Önder'in özlem duyduğu gençlik gibi. Şu Kayra ve Kinyas bitsin. Okumak istiyorum, bitirmek istiyorum, bitiremedim. Çok kalın bir kitap. Bir de ben böyle daha müsait bir zamanda okumak istiyorum. Adam çok güzel şeyler yazmış. Çok güzel şeyler yazmış. Okumak lazım arkadaşlar. Okumadan olmuyor. Cahil, dünyanın en nefret ettiğim şey cahil insanlar. Cahille sohbeti kestim diyor ya İlber Ortaylı. Nefret ediyorum cahil insanlardan. Tahammül edemiyorum ya. Akılsız, beyinsiz, şurayı kullanmayan insanlardan nefret ediyorum ya. Mümkünse böyle insanlar bana selam vermesinler. Vermeyin kardeşim selam. Sizin selamınızın eksikliğini hissetmiyorum. Neyse ben şimdi Türk kahvemi içeyim. Saat da geliyor. Kaça geliyor?
1.30'a doğru geliyor. Ben gideyim işimi halledeyim. Bir de dolaptan ben bir ürün sattım. Benim 2 tane baskülüm var. Onu da götüreyim, unutmayayım. Kız dolaptan bir şey satmak çok zor. Kız kimse almak istemiyor. Benim çok fazla satılacak şeyim var. Var ya 100 TL'lik şeyi 20 liraya indirmeye çalışıyor. Kız bu millet ne kadar fena. Şey bazen yazıyorum diyorum ki isterseniz bedava vereyim size diyorum. Manyaksınız siz diyorum ya. Kız valla çok pisler. Neyse ben kapatayım, görüşürüz. Yolda çekerim.
Evden çıktım. PTT'ye doğru gidiyorum. Ay ben oturduğum lokasyonun çok görünmesini istemiyorum ya. Şimdi ben ünlü bir YouTuber olunca insanlar beni merak edip evime kadar gelirlerse olmaz yani. PTT'ye doğru gidiyorum. Elimde şöyle bir şey var. Bu ne diye sorarsanız bu baskül 2 yıl önce 30 TL'ye almıştım. Şimdi 64 TL'ye satacağım. Dolaptan bana kalan 57 TL. Bence zararda değilim. Çünkü 30 TL'ye aldım. 57 TL cebime girecek. Ama 57 TL ne işe yarayacak derseniz hiçbir boka yaramayacak. Çünkü paramız artık çok değersiz olduğu için. Ama ben para kazanmak için bunlardan kurtulmak istemiyorum. Ben minimalist olmaya karar verdiğim için evden her şeyi satmaya çalışıyorum. Minimalist olmak kolay değil. Bir günde olan bir şey değil. Zamanla olan bir şey. Ama çok harika bir şey çünkü fazla eşya iğrenç bir şey. Ben farkında olmadan psikolojimi düzeltmek için sürekli eve alışveriş yapmışım. Ve bugün evime baktığımda her yer çöplük olmuş. Kendime çok kızıyorum. Yani bunu 28, 29 yaşında öğrendim. Para harcayarak mutlu olunmayacağını maalesef 29 yaşında öğrendim. Bir kadın ama geç değil. Önümde uzun yıllar var. Bundan sonra böyle saçma sapan girişimlerde bulunmak istemiyorum. Ya sadece ihtiyacım olan şeyleri almak istiyorum. Ben şu anda zorlanıyorum. Ay! Sırtımda çantam, elimde telefon, diğer elimde şu baskül. Zorlanıyorum. Bir de trafiğe, şimdi trafiğin yoğun olduğu bir yerdeyim. Kapatıyorum. Yusuf'la görüştüğümüzde, buluştuğumuzda o zaman görüşürüz. Bugün bol kitap okumalı bir gün olacak. Seviyorum kitap okumayı. Lütfen siz de okuyun, olur mu? Kitap okumak muhteşem bir şey çünkü. 8 dakika var açılmasına. Çok erken geldim. İsteyince çok dakik olabiliyorum. Bazen çok dakik bir insanım, bazen de hiçbir şey yapasım gelmiyor. Niye böyleyim ya bilmiyorum. Dengeyi tutturamıyorum. Açılsın da şunu vereyim gideyim. İşim var.
Şu anda geliyorum, bir yerden geliyorum. Şurada 3 tane dayı var. Orada da inşaat var. İnşaat izliyorlar. Bu bizim milli sporlarımızdan biri. Adamların o inşaatla hiçbir alakası yok. Sadece biliyorsunuz Türkiye'de inşaat izlemek çok keyif verici.
İnşaat izliyorlar. Engin arıyor. Engin'e cevap vermem gerekiyor. Bunu size göstermek istedim. Kitap okumaya geldik. Hem de kitap kafeye. Yusuf'a merhaba deyin. Benim artık ekürüm oldu kendisi.
Merhabalar.
Değil mi?
Evet.
Sen artık benim kitap kafeye geldik. Kitap okuyacağız. Kitaplarımızı aldık yanımıza. Ben defter ve kalem de aldım. Beğendiğim yerleri not alacağım. Sen de öyle yaparsın. Araba geliyor.
Şekere geçelim de.
Şimdi içeri gireceğiz. Hadi gel içerisinde çekerim.
Hadi bakalım.
Ama son derece sessiz olmamız gerekiyor. Çünkü demek ki insanlar ders çalışıyor.
Evet.
İnsanları rahatsız edemeyiz. Nereye oturalım? Aa, çok dolu. Yukarı çıkalım mı? Oturduk. Kitap okuyacaktık. İkimizin de okuyası gelmedi. Niye sence? Benim uyku bastı beni. Yusuf'a dedim ki benim kahve içmem gerekiyor. Bir baktım sağda solda kahve yoktu. Kahve yapma makinesi de yoktu kitap kafede.
Kahve pahalı ama. <laughs>
Aynen. Ondan sonra biz galiba bugün kitap okuma havasında değiliz. Bence biz bugün macera havasındayız. Bir şeyler keşfetmek istiyoruz. Haksız mıyım? Bence ruhumuz oturmak istemiyor. Sonra dışarı çıktık hava alalım diye bir tane teyze gördüm. Elinde ne vardı? Lokma vardı değil mi?
Lokma. Şimdi oraya gidiyoruz.
Sonra şey dedim ki kesin ileride lokma dağıtıyorlardır. Kafamı bir çıkardım baktım yan tarafa, yan sokağa. Evet, gerçekten de lokma dağıtıyorlar ve şimdi Yusuf'la lokma almaya gidiyoruz. Ege'de lokma dağıtmak çok meşhur değil mi?
Ege'de hele hele o
Ege, ben bu lokma işini ilk şeyde görmüştüm. Manisa'da üniversite okurken her köşe başında bir lokmacı olurdu. Lokma dağıtırlardı hayır için. Bir de her böyle köşede, Manisa çok tarihi bir yer olduğu için çeşme olurdu. Oradan su içebiliyordun. Hatta benim bir lafım vardı Manisa'da yaşarken. Eğer yani ne aç kalıyorsun ne susuz. Çünkü lokma dağıtıyorlar. Bir de her yerde çeşme var. Ya şurada lokmacı var. Lokmacıya gidiyoruz. Yeriz değil mi? Sence lokmayı şerbetli mi yiyelim, şerbetsiz mi?
yeriz ya. Lokmada zaten şerbet kullanılıyor. Ya da bal.
Ya ben şerbetli yemek istemiyorum. Tuzlu halini daha çok seviyorum.
Yok, bunlar hep şey yapılıyor. Ne derler ona, şerbet yapılıyor. Hayır lokmaları öyle oluyor genelde.
Ya. Aa, tamam kızartıyorlar ama sen istemesen şerbetin içine koymayı veriyorlar. Ben şerbetsiz yemek istiyorum.
Yani nasıl yapılırsa ben öyle yiyeceğim.
İstersen konuşamadım şen. Sen şerbetli al, ben şerbetsiz alayım.
Tamam.
Çünkü ay kokusu buraya kadar geldi. Rüzgar kokusunu buraya kadar getirdi. Birazdan size de göstereceğim lokmaları. Ben lokma seviyorum. Lokma ben yemedim biliyor musun? Ben 10 ay boyunca benim zayıflama dönemim vardı. Onu başka bir videoda anlatırım. Hiç yemiyordum. O kadar canım istiyordu ki. Ama boğazımı tutuyordum. Şimdi yiyeceğim vallahi, hiç umurumda değil. Lokmacı bacı, lokmacı. Var var bak, bir sürü lokma var. Ama şerbetli almayalım.
Meydan gittiyse meydanda her haftadan en az bir gün şey olur, lokma dağıtılır.
Evet, hayır için dağıtıyorlar ama. Allah kabul etsin değil mi?
Kimin aynası?
Amcam Allah rahmet eylesin.
Şu anda BİM'e geldim. Yusuf'tan ayrıldım. Engin'i aradım. Engin bana yemek getirecek. Şöyle bir çikolata alacağım Bella. Yeni çıkmış. İlk defa gördüm BİM'de. Bir de şunlardan alacağım. Kahvenin yanına iyi gider diye düşünüyorum. Bu arada BİM'de ilk defa vlog çekiyorum. Artık 17. videomu attım da 18 olur. Kimse izlemiyor ama. Yapacak bir şey yok.
Gidelim.
Ya canım bir şey almak istiyorum ama ne alsam ki ya? Böyle tuzlu bir şey. Böyle kaşar, sucuk alsam, tost yapsam ama zaten dürüm gelecek ya, yemeyeyim. Bugün hem çok boş geçti hem çok dolu geçti ya. Böyle bir anlamadığım bir gün oldu. Bilmiyorum. İngilizce çalışmadım. Biraz kitap okudum. O da çok okuyamadım. Uykum geldi kitap kafede. Kasaya doğru gidiyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Eve gidince edit yapacağım. Görüşürüz.